Kıymetli hayırseverler, Suriye'deyiz ve yetim ailelerimizin kaldığı mekanları size göstermek istiyoruz. Şu an derme çatma bir yerde yapılan bir yetimhane ve bundan daha kötü olan yerler de var. Bakın bu alanda şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde ve evin sadece bu odası var. Bir de ufak bir mutfak kısmı var. Eşyaları da bunlar. Söylenecek söz bulamıyoruz gerçekten. Biz buralara düzenli olarak zekat ve sadakalarınızı dağıtıyoruz bu yetim ailelerimize. Tabi buralardaki yetim ailelerimize sponsorluk ve kardeş aile projelerimizle de sizlerin destekleri desteklemeye devam ediyoruz. Gerçekten kışın burası rezillik içerisinde. Yazın da sıcaklıktan dolayı çok kötü. Annelerimizin ve çocuklarımızın çektiği bu acıyı, bu ortamı gerçekten kelimelerle anlatmak zor. Destekleriniz ulaştıkça biz yetim ailelerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Allah razı olsun.